Tehlikeye en yakın yerde durmak veya bir sorun çıktığında suçlanacak ilk kişi olmak gibi anlamlara gelen topun ağzında olmak deyimi maalesef ki bir zamanların acımasız bir idam yöntemiydi. Bu yöntemde suçlu topun ağzına getirilerek sırtı namluya dayanıyor, elleri de topun iki yanındaki tekerlerin kasnağına bağlanarak sabitleniyordu. Top bu sırada dolu oluyor ancak topun ağzında bir tür engel olduğundan içine gülle konması bile gerekmiyordu. 6 ila 12 funtluk kara barut kullanılan pirinç topun namlu içindeki basıncı ile atmosferik basınç arasında 1000 kat kadar bir fark olduğundan topun ağzında değil insan bedeni, çelik saç levha bile olsa parçalanabiliyordu. 1857'de bir idamda hazır bulunan bir gazeteci gördüklerini şöyle anlatmıştır. Top ateşlendiğinde suçlunun kafası koparak yerden 12 ila 15 metre kadar yükselir, kollar topun iki aksi yanına doğru uçar ve belki 80 metre uzağa kadar sürüklenirdi. Bacaklarsa topun namlusunun altına doğru olduğu yere yığılır ve geri kalan vücutsa kelimenin tam manasıyla yok olur giderdi. Pek görülmesi arzu edilen bir manzara değildi. Bu yöntemin 1596 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nda da maalesef uygulandığına dair kaynak şöyle aktarır. Ceza bazen çok şiddetli ve kanunu kanla hatırlatmaya yarayan bir şey de olabiliyordu. 1596 yılında utanç verici davranışlarıyla bilinen bir yeniçeri Tophane mevkiinde paçavralara sarılarak bir topun ağzına getirildi ve top ateşlendi. Cezanın korkunçluğu ahaliyi de etkiliyordu. Korkunç oluşu yüzünden halka mesaj verme konusunda güçlü bir idam yöntemi olsa da Batı ülkelerinde çok uygulama alanı bulmamıştır. Öte yandan idamı izlemeye gelen insanlar için de topun ağzına getirmek gayet tehlikeli bir yöntemdi. Güllesiz, kuru sıkı doldurulması gereken top yerine gülle ya da salkımla doldurulan toplar idamda suçludan sonra kalabalığı da delip geçebiliyordu. 1857 isyanı sırasında Firozpur'da böyle bir olayda ufak salkım bilyalar kalabalığı delip geçmiş ve pek çok izleyici kol ve bacaklarını kaybetmişti. Topun hemen yanında duran askerler de top ateşlenince savrulan suçlunun kemikleriyle ağır yaralanabiliyordu. Bir Hint isyan hatıratındaki en şanssız suçlunun idamında ise şöyle bir hadise gerçekleşmişti. Bir zavallı adam idamından hemen önce iplerin kopmasıyla patlamadan önce yere yığılmış ve top boşuna ateşlenmişti. Arkadan gelen bir çavuş hemen tabancasını çekerek suçlunun kafasına dayamış ancak kapsül arka arkaya 3 kere ateş almamıştı. Tetiği her çekişte suçlu korkuyla ezilip büzülüyordu. En sonunda bir tüfek getirip ensesine ateş ettiler.
1857 isyanında izleyenlerin midesini en çok kaldıran şeylerden biri de avcı yırtıcı kuşların topun ağzında havaya uçan suçluların parçalarını havada kapmak için pike yapmaları olmuştu. Ondan sonra da gömülmeyip orada bırakılan cesetler de köpekler tarafından yeniyordu. Ne kadar yaygın olduğuna dair İngiliz kayıtlarını incelediğimizde Mayıs ve Eylül 1857 arasında 523 Hintli isyancının idam edildiğini görüyoruz. Bunların 459'u tüfekle kurşuna dizilmiş, 13'ü firar yüzünden olmak üzere 20'si asılmış, 44'ü de topun ağzında patlatılmıştı. Topun ağzı daha çok özel suçlular için kullanılıyordu. Bu idam yönteminin son bilinen örnekleri ise 1930 yılında Afganistan'da Tacik yönetimi altında politik suçluların ortadan kaldırılması esnasında görülmüştü. Kabil'de 11 Afgan topun ağzına konulmuş ve top atışı yapılarak idam edilmişti.